Bak dikkatli olun, tamam mı? Hadi hazır mıyız?
Bekleyin. Bu taraf çok güçlü oldu.
Arkanızı dönün çocuklar. Arkanızı dönün. Hah, dön buradan.
Sergen sen de git oradan tut. Öyle durursan gel tut oradan. Hazır mıyız? Evet.
Haydi yiğitler.
Bir, iki, üç, başla.
Haydi haydi.
Oo. Aha. <laughs>
Oo. Hep devrildiler ulan şu an. Allah size iyi de. Kaladı kırdınız. Bu ne güçlü çocuklar böyle.
Hepiniz kazandınız. O yüzden, o yüzden herkesin hediyesi ne biliyor musunuz? Belediye başkanımız hepinize birer kitap hediye etti. Evet, teşekkür edip bir alkış gönderelim başkanımıza.
Evet, Yavuz Bedir Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yavuz Bedir Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış gönderiyoruz. Şimdi.